Gördüğünüz gibi hiçbir masraftan kaçmıyoruz. Aydınlatmayla kirpi yavruları. Hay tipleye bak tipleye. Bir taneydi bu ikinci de nereden çıkmışsa bunların analar babalar da burada geziyorlar. Büyükler de var, benim köpekler <laughs> yemek kabına gelip yiyorlar. Bak size özel aydınlatma yaptım, gördünüz mü? Sırf onları rahat size çekeyim diye. Sonra evde kırt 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 sesler geliyordu. Ne bunlar dedim, köpekler bir şey mi yiyor ki, yavrular girmişler. O yavrum bir nasıl çıkar dışarıya. Hay yavrum benim, nereye gidiyorsun baba? Gezmeye mi gittin sen? Bunlar yavru tabi bu arada. Yani tencere küçük tencere öyle. Büyüklerini görürsen. Korktun mu sen? Ha? Ay tipe bak. Ay yüzünde görün diye şey yapıyorum. Çok tatlı abileri onlar. Dikenleri var ama öyle. Bakayım sevince dün bir tanesi öyle hafif tırsmıştı ama hangisi bilmiyorum ya, sevince sonra alıştı. Gel babası. Dikenlerine kapatıyor. Ha, alıştın mı sen bana? Ha, alışmadım. Korktun mu sen? Çok mu korktun sen? O pis. Korktun mu sen? Oo yavrularım benim. Çok tatlı onlar abileri. Korktu ama azıcık. Neyse, ürkütmeyelim fazla.